Merhaba arkadaşlar. Aylar sonra bir süre önce bayağı popüler olan Sonic Simulator'la karşınızdayım bugün. Oyuna çok uzun zamandır girmiyordum ve gerçekten bayağı bir değişmiş ya. Şehir merkezine böyle avatarların olduğu bir bölüm yapmışlar. Ay bak, bu Mozik Sonic çok tatlıymış ya. Bayağı güzel duruyor. Oyuna bir sürü güncelleme gelmiş ya. Ben sadece bir kere rebirth atıp ondan sonra oyunu bitirmiştim. Ben oynarken sanırım sadece 4 tane dünya vardı. Belki şu 5. de vardır. Tam olarak emin değilim. 6. portal eklenmiş oyuna. Oo, neler neler olmuş ya. Neyse işte bugün Roblox'ta gezinirken oyun tekrar bir gözüme çarptı. Çünkü yeni bir güncelleme gelmiş oyuna. Metal City diye bir mücadele eklenmiş. Şöyle bakalım. Bayağı da güzel etkinlik ödülleri var. Hoverboard veriyor. Sonic ödül sanırım Epic Pet'ler oluyor. İz alacağız herhalde buradan. O da Epic olarak geçiyor. Bir tane daha hoverboard var. Sanırım bunu açtım. 2-3 kere yarış yaptım videoya girmeden önce. Fena değildi. Ve asıl büyük ödülle bütün bu görevleri tamamladığımız zaman alacağımız olan Jet karakteri. Mesela en son benim almış olduğum White Electro diye bir iz var. Seviye 5'te kalmış bu da. 106 XP ve artı 10 halka kazandırıyor. Yellow Green Chao peti var. 112 XP ve artı 7 halka kazandırıyor seviye 13'te. Yani ben bayağı bir geri kaldım. Baksana buraya zaten mouse denen bir kısım eklemişler. Bir sürü de şey varmış. Uçan falan var ya. Legendary olarak geçiyor. Uçak falan yapmışlar abi oyunda. Bu sanırım şu şişko düşman boss'unun kullandığı uçak oluyor. Bu arada şeyi fark ettim ya, benim bu hesabımda hiç kostüm yok. Sanki bir tane Sonic kostümü açmıştım ya. Sonic Central diye bir kod girdim. Ödülünü aldım. Pet ödülü gelecekmiş. Buradan şöyle bakalım mesela. Artı 30 gözüküyor. Exotic Amy Shadow diye bir pet geldi. Thumbs Up diye bir redeem kodu varmış. Onu hemen giriyorum ve yine bir pet gelecek buradan. O da bak yine bu şekilde artı 30 diyor. Şu Equip Best desem tek bir tane pet takabiliyoruz. Exotic Pet bu arada takıma girdi direkt olarak ya. Eski kodlardan burada çoğu çalışmıyor ya, onu fark ettim. Bir de en son gelen şu Hooray 50k kodu var. Buradan da Speed Boost oluyormuşuz. Neyse hemen bir yarışa başlayalım hep beraber. Bir görelim nasıl bir şey. Yani ben gördüm aslında, fena değildi ve bir kere yendim. Bunu şimdi bir kere daha yapmam gerekiyor. Ah, pet'i değiştirdim ya, kötü oldu ya. Aa, burada çok sektim abi. Jet dur bakayım ya. Önden önden gidiyor. Arabalar bir an çarpacak sandım da neyse atlattık orayı. Ya, İleride onu geçeceğim. O yüzden hiç sorun yok. Buradan pek zıplamak gerekiyor. Tamam, şimdi başlıyorum abi o zaman. Açtım turboyu. Hadi bakalım. Ve yarış bitti. İlk ben geldim. Hem bu arkadaşı yenmemiz gerekiyor, hem aynı zamanda etkinlik ödülünü almak için şu kırmızı şeyleri toplamak gerekiyor. Bunları, biletleri. Shift'e basarak bir de hızlanabiliyoruz. Yerde de hızlandırıcılar var. Derken bayağı hızlı bir yarış olacak. Oo, bayağı güzel taklattım da kafam çarpmasın. Kafam çarpmasın, bak çarptı. Abi çok öne geçti bu sefer ya. Niye böyle oldu? Tekrar uçuyoruz. Bu sefer geçemeyeceğim sanırım. Şöyle ay çok kötü kaçırdım ya. Bayağı kötü kaçırdım, o yüzden başa geri döndüm. Hop, bu sefer ben geçtim seni. Şöyle üstten devam edelim. Vay, çok iyi oldu. Hızlandırıcılar alıyorum. Ay alamadım onu. Hayır. Yine hızlanamadım ya. Bu sefer sağdan gideceğim. Aa, diğer taraftan da bir yol varmış burada. Şöyle gidelim. Daha mı iyi oldu bilemedim ya. Uçalım şuradan şöyle. Hızlandırdım kendimi. Öndeyim abi. Geçtim ya. Bu sefer bak yine net geçtim.
Hop, bir daha hızlandırdım şöyle sonda. Çok güzel. Bakalım hoverboard'u açabildim mi? Ünlem işareti var ve evet, 46 saniye yarışı bitirdiğim için hoverboard'u alıyorum artık. Envanterde Metal Store hoverboard eklenmiş. Hoverboard var ya, efsane oldu abi. Ya biraz böyle kıyısını köşesini bekliyoruz şu an ama hareketleri falan çok güzel oldu. Şöyle mesela bir E'ye basalım. Ha, direkt hızlandırıyor bak, takla atmadan. O zaman şöyle yapacağım. Bu jet karakterini de almak istiyorum tabi. Buradaki tünelleri toplamaya çalışacağım. İşte bir jeti 30 kere yeneceğim. Toplamda 150 bin tane o kırmızı biletlerden toplayacağım. 750 kere hızlanacağım falan vesaire derken yapacak bayağı bir sürü şey var aslında. Bunu yapmak biraz zaman alacak tabi ama olsun. Yarış başlasın bakalım. Oo, çok güzel oldu. Şuradan geçersem eğer daha da güzel olacak. Evet, sağdan devam ediyorum. Bak nasıl yanımda köfte. O da buradan gidiyormuş ya. Çakala bak sen. Hayır. Ay çok kötü takıldım. Ama toparlarız buradan ya. Aa, fark atmış ya. Şurada bir yapacağım son atakta belki alır mıyım? Aldım. Yes, çok güzel oldu. 6. win geldi böylece. Böyle seri seri winler almaya devam edeceğim. Bu arada oyunda bir de sandık sistemi eklenmiş. Yani saatlik ödüller geliyor demek ki. Onu da bir açarız birazdan beraber. Ha bak, burada yine kafam çarptı. Shift'i birazcık erken bastım ama hiç fark etmez. 7. win geliyor. <laughs> Yarışı zor yapmamışlar yani aylardır oynamama rağmen Jet'i yakalıyorum. Hatta geçiyorum çoğu zaman. Aa bak burada bir şey varmış. Gizli yol varmış burada. Bunu şimdi fark ettim. O demek ki Jet buradan geliyordu. Çok güzel bir yol buldum bu arada. Güzel bir yol keşfettim Jet sayesinde. Şöyle yapıyoruz. Buradan aşağı doğru iniyorum. Aa birazcık yavaşladım. Fazla yavaşladım. Şimdi buradan özel etkinlik şeylerini toplamaya çalışacağım da. Aynen bayağı iyi oldu. Oo baksana şurada 10 ve 15 tane var. Buradan sol yapıyorum. Şimdi buradan hemen en sağa geçeceğim. Mesela bu turdaki amacım sadece şu etkinlik şeylerini, malzemeleri toplamak olacak. Verelim şöyle hemen hızımıza. Son anda geçmemiz yok mu? Var. <laughs> Çok iyi. Bu yarışta sadece etkinlik malzemeni toplamaya çalışacağım. O yüzden çok yavaş gideceğim. Hatta sanırım bir süreyle alakalı sıkıntımız yok. Tek tek hepsini toplayacağım ya. <laughs> Bu sefer de çok yavaş gittim ama olsun tamam. Şöyle yapacağım. Mesela bunları toplayacağım şimdi. Sonra geri gelip diğerlerini toplayacağım. Ya en hızlı etkinlik malzemesi kasmak bence bu şekilde olacak çünkü. Yani diğer türlü yapamayız ya. Toplayalım şöyle. 25, 55, 75, 105 falan. Oo. Burayı temizleyelim. Sonra tekrar geri döneceğim. Benim gibi yapan biri daha var mesela burada. Yani 150 bin yapmak da burada bayağı bir zor gözüküyor ya. Hani aynı zamanda şu hızlanma görevini de yapabiliriz burada. Şöyle pat. Ay düştüm. Vay güzel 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 güzel. Bunları severiz. Ben bunları almamış mıydım ya? Bir daha mı bunlar doluyor? Şaka herhalde. Ben bunları hepsini alıp öyle geçmiştim. Geri dönünce tekrar doluyor bunlar. Hayda. Çok iyi. Sürekli ben burada o zaman gidip gelip bitireceğim yani görevi. Topluyorum bunları. Şimdi birazdan tekrar geri döneceğim. Veya şanslıysam, yani çok şanslıysam kırmızılar tekrar çıkmış olacak bu kapsüllerin içinde. Aynen bak çıktı. <laughs> Güzel, böylece bir oyun bug'ı daha bulmuş oldum. Bu sefer de Sonic Speed Simulator'ın bug'ını. Çok iyi ya. Süreye baksana 174 saniye olmuş. Geliyorum başa bak mesela tekrar burada hepsi dolmuş durumda. <laughs> Biraz daha ilerleyeyim şimdi. Yeni haritayı açayım. Yani yeni bölge gelsin. Şimdi geri döneceğim. <laughs> Ve kapsüller tekrar burada. Ya ara sıra böyle yanlışlıkla şey yapıyorum. Boşluğa falan düşüyorum. Yarış hiç bitmediği için gerçekten bayağı bir rahat oluyor bunları toplamak ya. Şu hediyeleri de bir alalım artık ya, merak etme neler gelecek diye. Şöyle bir yumurta açılsın. XP geldi. İkinciyi açalım. 176 halka geldi. 595 halka. Bu halka mı veriyor sadece? Halka ve yani deneyim puanı mı kazanacağız? Legendary Triple Experience mı? İki tane kaldı. Şimdilik yani. XP geliyor. Ve bir daha magnet geldi. Evet, demek ki bu magnet özellikleri falan yine buradan çıkıyormuş. Güzel aslında bayağı. Böylece çok az kaldı. Yani bayağı vakit geçirdim aslında ama etkinliği bitirmek üzereyim. Yani şu görevlerden bir tanesi zaten şimdi bitecek ama bunu sizlerle beraber almak istedim. En son yeni bir yarış başlamıştım. 982 saniye olmuş. Bayağıdır farmlıyorum yani anlayacağınız. Şöyle etkinlik biletlerini almaya devam ediyorum. Birazdan 150 bin olacak. Bir de hızlanma görevi var. O da bitmek üzere. Bu görev bitti. İkinci Epic Hoverboard diye envanter eklenmiş. Burada şu hızlanma görevi çok az kalmış. Hatta Jet'i de sadece 13 kere daha yenerek bütün görevleri bitirip sonra Jet karakterine sahip olacağım. Bir de burada şeyi fark ettim. Bu kalıcı görevlerde ilerleme kaybettim. Mesela Riders Kao geldi. Pink Rose, Yellow Trail. Bundan sonra da Blue Star açılacak. Yeni etkinlik görevlerini yaparken aslında bu mavi kristallerden de bayağı bir topladım. Şaka maka eğer sadece 1-2 saat için bayağı bir geliştim oyunda ya. Hadi şu görevi bitirelim artık ya. Hadi şu yeni etkinliği bitirip bütün ödülleri alalım artık ya. Hızlanmalara basalım. Hop. <laughs> Güzel oldu. Hayda. Tünelin üstünden gidiyorum yine. Hop. <laughs> Çok güzel ya. Gayet güzel. Artık beni geçme ihtimali yok. Ve 18. win geliyor. Hızlanma görevini bu arada bitirdim. Geriye sadece şimdi jeti yenme görevleri kaldı. Böylece 30. galibiyet geldi. Ne oldu? Ha tamam yenildim dedi. Ama acımana ihtiyacım yok falan diyor. Belki en hızlı olabilirsin. Şimdilik geri döneceğim diyor. Jet açıldı. Şöyle Jet karakterini takıyorum o zaman. Legendary olarak geçiyormuş bu arada. Vay, güzel animasyon falan. Bayağı hoşuma gitti. Evet, Jet karakterini aldık böylece. Şöyle hemen o zaman bir kaykay takalım. Hatta birkaç tane kaykayım oldu artık. Yeni bir iz geldi. Sanırım bunlar petler, onlara bakalım. Aynen 1, 2, 3, 4, 5 tane pet gelmiş. Orada ilk seviye şeyleri gerçekten çok güzel duruyor ya. Bir de bunu geliştirebiliyoruz ya. Aslında bunları geliştirelim abi direkt. Evolve diyorum. Seviye 1'de 475 XP ve 125 halka kazandırıyor abi. Çok güzel ya. Var ya, efsane oldu. En iyileri tak dediğim zaman takım bu şekilde şimdilik. Etkinin diğer ödülü de bu yeşil hoverboardmuş. Bu arada gerçekten bu çok güzel oldu ya. Sonic dünyasının kahramanlarını kullanarak tabi hani hoverboardlarla çok daha güzel bir şekilde durabiliyoruz bu arada. O yüzden ilk aldığım hoverboard'u da bir takacağım. O sanırım şuydu değil mi? Bu muydu? O şuydu. Aynen baksana bayağı güzel duruyor. Harbi efsane ya. İz falan da çok güzel oldu. Karakter böyle bayağı baştan aşağı yenilenmiş oldu yani. Hemen bir rebirth atıyorum o zaman, artık zaten maksimum seviyeye ulaşmışım. Sonic Simulator'ı bayağı özlemişim ya. Oyuna da bir sürü şey eklemişler yani. Ben en son oynarken bu mountlar falan yoktu. Oyun bir aralar rekorlar kırıyordu. Aktif oyuncu sayısı 100K'lara kadar falan çıkmıştı. Bilmiyorum acaba hani siz hala oynamaya devam ediyor musunuz? Yorumlarda paylaşırsanız benim de çok sevinirim. Sonic Simulator'ın devamı gelsin mi? Serinin devam etmesini isterseniz eğer beğeni tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Tabii ki ayrıca yorumlarınızı mutlaka bekliyor olacağım. Roblox'la alakalı daha fazla içerik için kanala abone olmayı ve bildirim açmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.